Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Modelimi şöyle Alize'nin angora ipiyle ön çalışma olarak ben yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok şık durdu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tığ numarası olarak da genelde aynı ipleri kullandığım için tığ numaramı pek değiştirmiyorum arkadaşlar. yedi numara tığımı kullanacağım. Sizler de hangi ipi alırsanız alın, üzerinde yazan numarayı kullanın. Modellerinizi bu şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi ipimi şöyle kenara alıyorum ben. Bakın çok şık. Gerçekten muhteşem bir model arkadaşlar. Modelimizden yelek, hırka, kazak, şal ve bebek örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten çok şık ve yapımı çok kolay. Çabucak yapabileceğiniz, sıkılmayacağınız bir model arkadaşlar. Modelimi ben şuradan herhangi bir ipimi alayım. Bu, bu rengimle çalışayım arkadaşlar. Yeni bir model başlayacağım inşallah. Modelimizden şal yaparsak arkadaşlar dikdörtgen şekilde aynen böyle. Ama şalımızın diğer kenarını da şuradaki modelimizden koyacağız. Etrafı bu şekilde dönmüş olacak. Bitirdikten sonra da şuradaki iki sıramızı bitiş noktamızda öreceğiz arkadaşlar. Kenarı bu şekilde dönmüş olacak. Ama yelek yaptığımızda burası zaten dikişe girecek. Buradan da işte yaka kesimini falan, şuradan kol kesimini ayarlarsınız. Gayet güzel ve şık bir model arkadaşlar. Hemen zincir çekerek modelime başlıyorum. Ben şöyle tek model üzerinden anlatacağım sizlere. Tığımı doladım. Hemen sayalım. bir, iki, üç. Dördüncü zincirime girdim. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Evet. Şimdi bir zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı zincire tekrar girdim bakın. Buraya bir tane V yaptım arkadaşlar. Şimdi hiç zincir çekmeden tığımı doladım. bir, iki, üçüncü zincirime giriyorum ve bir tane trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı zincire tekrar girip bir trabzan daha yapıyorum bakın. Şimdi tığımı doladım. Yine sayalım. bir, iki, üç. Şöyle üçüncü zincire girdim. Bir zincir. Evet bakın. Bu şekilde iki modeli yapacağımız için bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bu şekilde model yapacağız arkadaşlar. üç oldu. Şimdi dördüncüyü yapalım. bir, iki, üçüncü zincirime girdim. Bir zincir çektim. Yine aynı zincire giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. bir, iki, üç. Bir zincir. Aynı zincire giriyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. bir, iki, üç. Bir, pardon arkadaşlar, burada V yapacağız. Tığımı doladım. Zincirime girdim. Aynı zincire giriyorum bakın. Tığımı doladım arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncü zincire girdim. Bir tane trabzanımı yaptım. Bir zincir. Aynı zincire giriyorum. Bir trabzan daha yaptım. Şimdi burada tığımı doladım. bir, iki, üç. Biz burada şimdi bir ve ikinciye gireceğim. Bir atlayacağım, ikinci zincire gireceğim. Burası üçlü trabzan olacak. Kenar trabzanımız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört ve döndüm. Bakın ilk sıramı bu şekilde yaptım. Şimdi tığımı doladım. Hemen şuradaki modelin ara boşluğuna girdim. Bir trabzan, bir zincir. Aynı boşluğa giriyorum. Bir trabzan. Tığımı doluyorum. Burada zincir çekmiyorum geçişte. Hemen bir sonraki yuvaya giriyorum. Bir trabzan, bir zincir. Tekrar aynı yuvaya girip bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir, tekrar Bu şekilde başa kadar gelelim arkadaşlar. Burası modelimizin etek kısmı. Şimdi burada tığımı doladım. Hemen bakın şurada trabzan ve zincir var. İkisinin tam böyle ne trabzana giriyorum. Bak trabzana girmeden hemen zincire, yanındaki zincire girip şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Burayı ben iki sıra yaptım arkadaşlar. Sizler üç ve dört de yapabilirsiniz. Kalınlığını ne kadar istiyorsanız. Burada da aynı şey geçerli arkadaşlar. Buradaki kalınlığı ne kadar istiyorsanız, ben yine burada da iki tane bıraktım. Çünkü etek ucu ne kadarsa burayı da o şekilde bıraktım ben düzgün dursun diye. Sizler farklı da yapabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ve dönüyorum şimdi. Modelimi kuracağım. Tığımı doladım. Hemen ilk yuvaya girdim bakın. Buraya bir tane trabzan yaptım. Bir zincir. Tekrar giriyorum. Bir buraya bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Zincir çekmeden diğer yuvaya giriyorum. Geçişlerde zincir çekmiyorum arkadaşlar. Bir zincir. Tekrar aynı yuvaya giriyorum bakın. Evet. Şimdi burada bir zincir çektim. Tığımı doladım. Bir tane atlıyorum. Diğer modele geçiyorum. Bakın şöyle uzattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane doldurdum bakın. Aldım ilmeğimi. Burada şimdi iki tane iki tane geçireceğim. Bakın ikiden geçtik. Daha sonra yine ikiden geçiyorum, geçiyorum. Bakın yine iki tane ilmekten geçiriyorum. Yine iki tane ilmekten geçiyorum. İki tane ilmekten geçtim. iki, iki, bakın iki, iki ve topladım. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ara var burada. Biz ne yapacağız şimdi? bir, iki, üç, dört. Tam orta şu beşinci tam ortalıyoruz arkadaşlar. Bakın beşinciye giriyorum.
bir, iki, üç tane burada kaldı. bir, iki, üç, dört tane bu tarafta kaldı. Buraya zincirimi bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yere giriyorum bakın. Ve buraya bir tane yuva yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başlangıçtaki bakın şuraya, şuradaki ipin katına girdim. Buraya bağladım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Burada bir tane yuvaya atlıyorum. Yanındaki yuvaya geçiyorum. Şöyle bir. Bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki yuvaya geçtim. Bir trabzan, bir zincir. Tekrar bir trabzan. Tığımı doladım. Hemen bakın trabzanı değil yanındaki zincire giriyorum hemen. Buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın arkadaşlar ilk modelimi bu şekilde buraya tamamladım. Şimdi ikinci modele geçiyoruz. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya girdim arkadaşlar bakın. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan. Tığımı doladım. Yanındaki yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan. Bir zincir. Aynı yuvaya girdim. Bir trabzan. Burada bir zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın şuraya yuva yapmıştık. Yuvaya girdim. Uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane doldurdum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi iki tane iki tane toplayacağım. Bakın şöyle iki topladım. Daha sonra iki ilmek. Daha sonra yine iki ilmek. iki, son iki arkadaşlar. Bakın bu şekilde topladım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci araya giriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle tuttuğumuzda bir, iki, üç, dört, beşinci araya girdim.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı araya tekrar girdim. Bakın bir yuva yaptım. Burada bir, iki, üç, dört tane ara kaldı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şöyle kenardaki kata girerek bağladım. Bir zincir, tığımı doladım. Bakın şuradaki modele geçişimi yaptım ve buraya bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, tığımı doladım, yuvaya girdim, bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yuvaya girip bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Hemen bakın kenardaki zincire şöyle girdim, bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ikinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Evet. Şimdi diğer modelimi alacağım arkadaşlar. Modelim bu şekilde ilerliyor. Buradan sonra dönüş değil de model kuruyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi uzatıyoruz. Şimdi ben size tek model üzerinden gösterdim modelimi. Bu şekilde devam edip büyütüyoruz modelimizi. Şimdi ben diğer modelimi alıyorum elime. Sizlere burada yaka ve yaka ve kol kesimi göstereceğim. Hemen burada şu kenardaki ilmeğimi önce milime geçireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen bakın şuraya girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Şuraya girdim. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Tığımı doladım. Diğer yuvaya geçişimi yaptım. Bir zincir. Hemen yine aynı yuvaya. Bakın bu şekilde. Şimdi yine beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve şuradaki şuradaki yuvaya geçişimi buraya şey yapalım. Tığımızı dolayalım. Hatta bakın kol keserken ben iki modelden ayıracağım. Şimdi şuraya girdim.
Sizler bedene göre üç modelde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya girdim. Elimdeki model küçük olduğu için bu şekilde gösterebiliyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Bakın aradaki modelimi yapıyorum öncelikle. Bir zincir, tekrar model yaptım. Şimdi burada bir zincir çektim. Tığımı doladım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane doldurdum. Ve bunu iki iki topluyorum arkadaşlar. Evet, bakın bu küçük oldu. Ben de küçük olmasını istemiştim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç. Şöyle şuraya girdim bakın. Hemen şuraya da kirpiğimi yaptım. Burada bir zincirimi çektim. Pardon, zincir çekmiyoruz burada. Tığımızı dolayalım. Hemen şuraya geçişimi yaptım. Buraya bir tane trabzan. Bir zincir, tekrar yanındakine hemen aynı yere giriyorum. Ve kenardaki trabzanımı yapıyorum. dört zincir çektim. Evet. Şimdi dönerken buradaki modelimi yapıyorum. Bir zincir. Burada şimdi tığımı doladım. Hemen şuraya bakın. Modelimizin şu köşesine girdim. bir. Girdim. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, altı, yedi tane dolduralım arkadaşlar. Evet. Şimdi burada iki, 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 iki topladım. Burada kaydıracağım arkadaşlar, bakın. Bu şekilde yaka kesilene kadar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şöyle batıyorum, ortalıyorum. Tekrar yuvamı yaptım. dört zincir. Tığımı doladım. Şuradaki ilk yuvaya girdim. Bir zincir çektim. Bir zincir. Tığımı doluyorum. Hemen şurada bakın. Trabzana değil de zincire giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Burada dört zincir çekip geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. Bakın. Bu şekilde. Burası, burası koltuk oldu arkadaşlar. Biraz kameramızı, evet, kameramın ayarını da yaptım. Bakın kol kesimimiz bu şekilde. Buradan devam edecek. Şimdi şu tarafı göstereceğim sizlere. Tığımı doladım. Aradaki modelimi yapıyorum öncelikle. Bir zincir. Şimdi beş tane yaptım. iki iki aldım. dört zincir çektim. Tekrar bakın şuraya girdim. Tığımı doladım. Bir zincir.
Bir zincir, aynı yere giriyorum. Tığımı doluyorum. Kenardaki trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın model bu tarafa doğru kayıyor. Şu biraz parladı. Şöyle elimle tutayım. Modelimiz yaka kesintimiz olana dek bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yaka oyuntusu hoşumuza gittikten sonra normal bir şekilde kaydırmayı da bırakacağız. Normal bir şekilde öreceğiz. Döndükten sonra yine bu köşesine bakın. Şu köşesine yapacağız modeli. Burada. Sizin yaptığınızda aradaki model sayısı fazla olacağı için burayı daha iyi net anlayacaksınız elinizde örerken. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Evet. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Yaka keserken sadece şuradaki modelimizi şu uca yaparak kaydırarak yapıyoruz. Burada küçülterek. iki üç sırada zaten yaka oyuntumuz oluyor arkadaşlar. Buna ben bir sıra daha gittikten sonra yaka oyuntusu olmuş olacak. Daha sonra normal bir şekilde devam edip modelimi bitireceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir yeri olursa Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı bekliyorum. Modelimi beğendiyseniz yorum bölümüne bir tane emoji koyabilirsiniz. Koyarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.